Herkese merhabalar. Bugün Project Pan'in birinci güncellemesini çekiyorum. İki haftayı iki gün geçti. Pazartesi çekmem gerekiyordu. Bugün çarşamba oldu. Ee, ilk olarak bunlarla başlayayım. Bu allıkla. Bununla görünür bir e, panımız yok ama pan çizgisi belirginleşti. Kare bir şey gözüküyor ortada. Bunların fotoğrafını ekleyemedim eski. Diğer güncellemede e, karşılaştırmalı olarak fotoğraflarını da ekleyeceğim. E, bence pana yaklaştık. Bunda amacım zaten pana vurmaktı. Burada kare gibi gözüküyor. Yakın zamanda pana ulaşacağımı düşünüyorum. Bu allığı da çok seviyorum. E, çok güzel bu e, karpuz kokuyordu. Yenisini aldım. O böyle kokmuyor. Zaten görüntüsü de değişmiş. Bu allık çok güzeldi. Eski olanlar kullanabilir. Sonra Wet n Wild'ın bu pudrası. Bunda panı baya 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 büyüttük. Hatta şurada küçük bir tane daha yan pan gözüküyor. Ee, bunu gelecek güncellemede bitiririm diye düşünüyorum. İki hafta sonraki pazartesinde. Ee, bu hafta da bayağı iyi ilerledik. Şu iç e, pandaydı. Şu, gözüken buradaki bu pandaydı bir önceki güncellemede. Bu kapatıcı. Bu kapatıcıyı çok kullanmadım her gün. Yine de beş altı sefer kullandım. Ama zaten çok az kapatıcı kullanıyorum bir sefer sürdüğümde. Ondan kapatıcılarım çok uzun e, gidiyor. Burada böyle bir çizgisi var. Ama bu ara ara eskiden de çıkıyordu. Yani bunun bitmesi herhalde çok uzun sürecek. Biraz rengi turunculaşması aslında çok güzel. Bayağı beğeniyorum bu Beauty Girl'ün kapatıcısı. Uygun da fiyatta. Sadece turunculaşıyor bekleyince. O da hoşuma gitmiyor. Ee, dudak kalemi. Bunları da eskisinde işaretlememiştim. Bu sefer kapaklarına işaretleyeyim dedim. Daha kolay olur takibi diye. Bu da azaldı. Kullandım birkaç sefer. Bu kadar kaldı. Artık e, üstüne işaretleyerek göstereceğim bunları ilerlemesini. E, bu dudak balmı. Bunu da bayağı kullandım aslında. E, şu çizginin altı kadar neredeyse vardı. Küçük bir çizgi var. Gözüküyor mu acaba? Sanırım çok da belli olmuyor ama şurada küçük bir çizgi var. Onun altı kadar neredeyse vardı. Şimdi de buraya işaretledim bunu. Artık kapağını işaretleyerek göstereceğim. Ee, bu krem, bunu el ve vücut kremi olarak kullanıyordum. Yani çok kullanmadım. Çok bir ilerlemesi yok. Bu nasıl bitecek <laughs> bilmiyorum. İnşallah biter.
Ee, biten tek ürünüm <laughs> Lani'nin bu saç spreyi, zaten buraya kadardı. Az vardı. Kullandım, bitti. Ee, iyi oldu bitmesi. Çok uzun süredir bendeydi zaten. Bitmesine sevindim bunun. Avon'un vücut spreyi. Bunu da bayağı kullandım. Normalde kullandığımdan çok çok daha fazla kullandım. Ee, iki haftada buradan buraya geldim. Diğer iki haftada yani e, bir aya bitecek gibi duruyor. İnşallah biter. Urban Care'ın bu saç e, kafeinli saç toniği. Bunu da bayağı ilerlettim. Her duş aldıktan sonra sıktım nemli saçıma. Akşam da sıkın diyorlar ama akşam sıkmadım ben. Sadece sabahları duş alınca sıktım. Buradan buraya kadar ilerledim. İyi bir ilerleme bence. Ee, son olarak krem aldık. Bunda da hedefim pana vurmaktı. <laughs> Başaramadım. Yani ben herhalde çok az kullanıyorum bu allıkları. Fırçayla alıyorum. Fırçayla aldığım için de çok yavaş ilerliyor sanırım. Herkes böyle eliyle alıyor. Öyle yüzüne sürüyor genelde gördüklerim, yani herkes derken. Öyle olunca herhalde daha kolay ilerliyor. Benimkinin daha pan görmesine bence çok uzun bir süre var. Ee, bir tane ürünümün yerine koyacağım ürünü göstereyim. Elsev'in e, bu saç bakım yağını koyacağım. Şimdi burada çizgide. Bunu çok seviyorum. Tekrar tekrar alıyorum. Bu hani altıncı yedinci olmuştur belki. Ee, saçıma iyi geliyor. Bir süre saçıma iyi gelen yeni bir şey denemeden hani bunu kullanayım garanti olsun diye. Bu aralar biraz yıprandığını hissediyorum. Bunu koydum. Ee, bitince yine tekrar yenisini de alacağım. Bir de bu sefer ek olarak e, bir tane çok fazla benim kağıt yüz maskem birikti. Çok eskiden kalanlar da var. Böyle değişik değişik yerlerden almışım. E, onları da koyacağım her hafta bir tane. Bu hafta bu kaplan e, yüz maskesini koyuyorum. Bir de çok fazla testerım var. Yani inanılmaz çok oldu. Bir de onlardan e, iki tane koyacağım her hafta. Bu Clar Klairs'in e, yüz temizleme yağı. Bu da Kiehl's'in e, C vitamini. İkisini de kullanıp bitireyim diyorum. Benim güncellemem bu kadardı. Ee, diğer güncellemelerde görüşürüz. İnşallah daha iyi bir ilerlemem olur. Bu ay sadece bir tane bitenim var. Bu hafta. Sadece bir tane bitenim var.